Evet, günaydın diyorum. İşte merak edenler için işte bu benim kaldığım Berkan, hani bungalov ağaç maaş diyorsun ya. Ya kaldığımız yer böyle bir şey işte. Bunun gibi 15 tane bağımsız bölüm var. En dipte de en sakin yerde de ben kalıyorum galiba. Oldukça memnunum aslında. İşte girişi burası. Akşam oldukça yağmur yağdı sabaha karşı, herhalde 4'te falan başladı. Çünkü tam hala biyolojimizi uyduramadık, onu gösteriyor durum. 11 falan gibi yatmaya dige girdik ama işte uyuyamadım açıkçası yani. İşte biraz YouTube'a takıldım, biraz belgesel takıldım telefonda. Sabah pazara çıkacaktık. İşte burası bizim şöyle sitemizin, yani kaldığımız yerin içi. İşte şurası şöyle direkt çıkış, sağlı sollu böyle. İşte odalar var. Bungalov mu dersin işte. Böyle bir yer. Bugün pazarı varmış buranın. Oraya gitmeye niyetlendik işte biz 3-4 kişi, 3 kişi izliyorum ya yeni gelen olarak. İşte Ömer Bey bizi götürecekti, sabah 8 gibi çıkalım, 7.30-8 gibi sıcak olmadan alışverişimizi yapalım dedi. Ama yağmurdan kimse haliyle ortaya çıkmadı. Bu da bizim şeyin dıştan görünüşü. İşte burası ana caddeye bağlanıyor. Şimdi böyle yürüyeceğim. Ana caddeden işte kayboldum diye attığım, bulamadığım sokak burası. İşte yine bu sol taraf bizim otelimizi diyelim. Henüz daha dediğim gibi yani randımanı yok, çalışanı yok, ufak ufak yapmaya çalışıyor Ömer Bey. İşte burası onun park yeri gibi veya ana giriş yeri gibi. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. İşte ben şimdi birkaç kapıyı çaldım o <laughs> iki arkadaşın. İkisinden de ses seda yok. Ya uyuyorlar <clears throat> açıkçası ya da işte şey oluyor yani. Ne derler? Çıktılar gittiler. Onlar benim kapıyı çaldılar mı bilmiyorum. Çıktılar gittiler. Şimdi ben ufak ufak bağımsızlığımı ilan etmeye başlayacağım artık. Kendi başıma takılacağım. Uyan olursa, gelen olursa olur, olmazsa da gidip şu pazara bulabilirsem yakın yere gideceğiz diye konuştuk çünkü. Gidip işte dün alacaktık, şort alacaktık, bir tişört alacaktık, işte bir terlik alacaktık. Hatta işte bir şapka, bir tarak gibi böyle basit şeyler alacaktık. Bugüne bıraktılar. Pazarda daha uygun olur, daha bol çeşit olur diye. Bugün de saat 10 şu aralar, sabahın 10'u. İşte yağmurlu olduğu belli hala havadan. Ama serinledi ortalık, güzel. Öyle bir durum var. Ben yola çıktım, pazara doğru gidiyorum.